Yaradan buyuruyor ki Allah aranızdan sabredenlerle uğrunda cihad edenleri ortaya çıkarmadıkça cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Malzemeyi görecek yani Cenab-ı Allah. Cihat neydi dostlar? Belki biz bugün cihat deyince aklımıza direkt ne geliyor? Yani harp edeceksin, kılıç, silah. Halbuki cihat kelimesi Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden de anladığımız veçile bazen bir insanın hidayetine vesile olmak ki zaten savaştan mana da olur. Müslümanlar niçin savaş yaparlar? Toprak ele geçirmek için değil ya onları İslam'la tanıştırmak için. Onun içindir ki bir beldeye gittiğiniz zaman önce onları imana davet edersiniz. Kabul etmezlerse ilmi siyaset yaparsınız, cizye vermeye zorlarsınız. Tabiri caizse ben bu vatan topraklarında emniyetle yaşamak istiyorum, bu da benim kelle param tabiri caizse. Peki ilmi siyaset bunun neresinde? Şurasında. Adam belki cizye vermemek için Müslüman olur bakarsın. O da olmuyorsa e, o zaman savaş. Niye? Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar bu mücadele bazen kalemle, bazen silahla, yeri gelecek o da olacak, bazen sözle bu mücadele devam edecek. İşte Cenab-ı Allah buyuruyor ki siz bu mücadeleyi ortaya koymadığınız müddetçe cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz?